Bir dalga leğeninde oluşturulan periyodik doğrusal dalgalar K bölgesinden L bölgesine geçerken şekildeki yolu izliyor. Buna göre yargılarından hangileri yanlıştır diye sorulmuş. Şimdi K ortamından L ortamına geçen dalgalara baktığımızda bakın buradaki gelme açısına alfa dersek, burada kırılma açısına da teta dersek alfa teta'dan daha büyük. Bu durumda K ortamına ne deriz? Bu ortam derin ortam. L ortamına ne deriz? Sığ ortam diyebiliriz. Dolayısıyla üçüncü öncüle baktığımızda ortamların su derinliği arasında H K büyüktür H L ilişkisi vardır. Yani üçüncü öncülümüz nedir? Doğrudur. Ayrıca su dalgaları derin ortamda ne yapıyordu? Daha hızlı hareket ediyordu. Dolayısıyla ikinci öncüle baktığımızda da dalgaların süratleri arasında V K büyük V L ilişkisi vardır. E, K ortamı daha derin olduğu için burada daha süratli gidecek. Yani ikinci öncülümüz de doğru mudur? Doğrudur. Birinci öncülümüze bakalım. Dalgalar K bölgesinden L bölgesine geçerken frekans artmıştır. Arkadaşlar frekans sadece kaynağa bağlıdır. Kaynak değişmediği sürece ortamın derin olması, sığ olması ya da dalganın yön değiştirmesi frekansı ne yapmaz? Değiştirmez. Bundan dolayı birinci öncülümüz nedir? Yanlıştır. Bize hangileri yanlıştır dendiği için yalnız bir A seçeneği doğru seçenektir deriz.